Kendine oldukça uzun süre izin vermişsin. Otelde yokluğun hissediliyor.
Hayatım sadece otelden ibaret olmadığı için şanslıyım bence.
Yani buraya beni iş konuşmak için çağırmadın. Aslında ben de seni arayacaktım. His için Emir'in de katılacağı bir toplantı organize etmek istiyorum. Hafta sonu durumun nasıl? Vaktin var mı?
Tabii ki. Ama bence Emir'e bir sormalısın. Çünkü hani iki gün üst üste toplantı sıkıcı gelebilir.
Anlayamadım. Yoksa benden habersiz özel bir toplantı mı yapıldı?
Oğlun dün geceki apartman toplantısına damgasını vurdu.
Apartman toplantısı mı?
Eski sevgilisini savunmak için büyük bir kahramanlık yaptı.
Nasıl yani? Hala anlayamadım. Emir artık burada oturmuyor ki.
Oğlun artık burada bir ev sahibi Ünal.
Ne?
Emir evi satın almış.
Ev mi satın aldı? Sen çok ileri gittin Emir. Bu yaptığınla bardağı taşırdın artık.
Baba kısa keseceğim. Kendime ev aldım ve yatırım yaptım.
Yatırım yapmış. Kimi kandırıyorsun lan sen ha? Karşında babam var. Ünal Sarrafoğlu var. Sefil bir yalancı için ev aldın sen. Manyak herif.
Bu evi kendi paramla aldım baba. O kadar.
Beni karşına aldığına çok pişman olacaksın Emir.